Yine hadiste men atahullahu malen felem yuaddi zekatehu, kim Allah kime mal verdi de o da zekatını vermezse müthile lehu yevmel kıyameti, onun o malı şu şekle bürünerek gelir. Şuca'an akra'a, yine az önceki dediğimiz hadisteki gibi kel bir yılan şeklinde mahşer gününde getirilir. Lehu zebibetani yutavvakuhu yevmel kıyame. Onun gözünün üzerinde iki tane nokta vardır ve o yılan o adamın boynuna dolanır bir gerdanlık gibi, tok gibi. Hani köpeklerin boynuna tok takarlar ya, onun gibi o yılan da o adamın boynuna dolanır. ثُمَّ يَأْخُذُ بِلِهْزِمَتَيْهِ yani şidkayhi. Sonra ağzıyla böyle onun boynuna dolanmış ya, kafasını da kaldırıyor. Böyle ağzıyla onun iki çenesini yakalıyor. Alttan ve üstten çenesini yakalıyor. ثُمَّ يَقُولُ, sonra diyor ki ene maluk, ene kenzuk. Ben senin malınım, ben senin hazine ettiğin, zekatını vermediğin malınım. ثُمَّ tela. Sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti kerimeyi okudu. Yani söylediği bu hadis-i şerife ayeti delil gösterdi. Ayetle kuvvetlendirdi. Ne diyor Cenab-ı Rabbül Alemin? وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ. O Allahu Teala kendi fazlından, kendi ihsan ederek, ikram ederek, öyle ya, kimin malı kendinin malıdır ki? Kim bu dünyaya gelirken malını beraberinde getirdi? Herkes çırılçıplak geldi. Ama Allah bir kısmını bu dünyada zengin etti. Kendi fazlından verdi, ikram etti, ihsan etti. Böyle yaptığı halde onlar, o Allah'ın verdiği maldan cimrilik yapanlar, kısanlar, tasadduk etmeyenler, fakir fukaranın hayır hasenatın yeri gelen yerlerin gerektiği yerlere vermeyen o kişiler zannetmesinler ki huve hayran lehum. O onlar için hayırlı olduğunu zannetmesinler. Bel huve şerrun lehum. Bilakis onlar için o şerdir, o kötülüktür. Seyutavvakûne mâ bakhilu bihi yevmel kıyameti. Kıyamet gününde o mal onların boynuna dolanacaktır. Velillahi mirâfus semâvâti vel ard. Göklerin ve yerin mirası Allah'ındır. Vallahu bima ta'malûne habir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Kim zengin, kim fakir biz burada bilemeyiz. Kimse kimsenin, hani derler ya, imanla malın kimde olduğunu bilinmez. Ama Allah biliyor. Zengin malını saklarsa, fakir fukaranın hakkını vermezse mahşerde çıkacaktır. Veya adam zengindir, kendini öyle dilenci kılığına koyuyor, fakir ediyor, adam kendisine getiriyor, zannediyor fakirdir, zekatını veriyor, fitresini veriyor, sadakasını veriyor. Kul hakkıdır bu ya, Allah'tan korkun.
Bir adam 80 gram altını veya bunun karşılığında ticaret malı, parası varsa bu şer'an zengindir. İsterse bunun evi olmasın, kiracı olsun. Bu kadar malı varsa, borcu yoksa bu adam zengin sınıfına girmiştir. Fakat bu altınını, malını evde saklamış, hazin etmiş. Ondan sonra millet de ona fakir zannediyor, fitresini, zekatını veriyor. Yani insanlar bilmiyorsa Allah bilmiyor mu? Vallahu bima ta'maluna habir. Allah yaptıklarınızdan haberdardır buyuruyor.